Değerli dostlar, Konya Tarım Makineleri Fuarı'ndan reklamlardan sonra tekrar karşınızdayız. Aktürk Makine sponsorluğundaki yayınlarımızda şimdi Köksal Romorklar'dayız. Yanımızda Sayın Erdal Köksal Bey, Erdem Köksal Bey var. Hem biraz fuarı konuşacağız hem de özellikle gerçekten çiftçinin ihtiyacı olan, el ayağı olan romorklarla ilgili bir söyleşi yapacağız. Yayına hoş geldiniz. Nasıl geçiyor fuar?
Merhaba, iyi günler. Sağ olun, teşekkür ederiz. Fuar çok güzel geçiyor. Pandeminin sonrasında Konya Fuarı'nın uzun bir zaman açılmamasından sonra güzel bir fuar geçiriyoruz yani şu an.
Peki biraz Köksal'ı konuşalım. Özellikle farklı bir marka da yaptık herhalde. Hummel markası mı yaptık?
Evet.
Romork anonsta da söyledik. Çiftçinin en büyük ihtiyacı olan ürünlerden bir tanesi. Hangi metreküpten metreküpe üretim yapıyoruz? Kapasitelerimiz neler? Biraz ürünlerle ilgili bilgi almak isteriz.
Şöyle söyleyeyim, Hummel markası bizim Köksal firmamızın ikinci bir markasıdır. Hummel'ı biz Avrupa'da kullanıyoruz. Köksal'ı Türkiye pazarında, Hummel'ı da Avrupa pazarında kullanıyoruz. Tonaj olaraktan 1 tondan 30-35 tona kadar yapabiliyoruz. Metreküp olaraktan da yaklaşık olaraktan maksimum şu anki çalışmalarımızda yaklaşık 50 metreküp civarında şu an projelerimiz devam ediyor. Minimumdan maksimuma kadar yapabiliyoruz. Bu sene 2022 yılında da çalışmalarımızda da 4 dingili romorkumuz var. Yani her isteğe göre, her ihtiyaca göre yapabiliyoruz. Fuara da şu an Hummel markası olaraktan her ülkenin istediği değişik tarzlarda ürünleri getirdik. Türkiye pazarını da getiriyoruz ama şu an daha çok Avrupa pazarını getirmek istedik. Biraz daha Hummel markasını daha çok Türkiye'de duyurabilmek için.
Evet.
Yani firmamızdan bahsedersek de Köksal firması Sakaryalı bir firmadır. Ortalama 42-45 senelik bir geçmişi bulunmaktadır. Bir aile şirketidir. Ürünlerimizin her sene kalitesini yükseltmek için çabalayan bir güçlü bir firmadır yani.
Evet. Tabii römork gerçekten önemli bir çiftçinin yardımcısı. Burada kaynak makinesini eline alan tabiri caizse römorkçuyum diye ortaya çıkıyor. Burada çiftçi yanılmaması için dikkat etmesi gereken bir römork alırken hususlar neler?
Doğru bir konuya söylediniz. Her önüne gelen romorkçu olamaz.
Römorkçu oldu yani.
Bunların da sıkıntılarını yaşıyoruz.
Ne olduğunu iddia ediyor.
Bunları bakanlıkça kayıt altına alınması için çalışıyorlar. Burada dikkat edilmesi gereken hususlar aldıkları ürünün bir kere belgesi olabilmesi, Türkiye'deki standartlara, Avrupa standartlarına uyulabilmesi. Bunların da bu sene demelerine göre, bakanlığımızın bize bildirmesine göre 2022 yılından itibaren daha çok denetimlerin çoğalabileceği.
Olacağını söylediler bize yani. Yani daha çok şimdi ben size şöyle desem ki romork için şunlara dikkat edin desem de çiftçi bunu gözle ilk önce hitap etmesi lazım. Aldığı ürünün altındaki lastiğin, dingilinin, pistonun, şasisinin kalite kontrolüne bir bakmaları, kendilerince bir kontrol etmeleri gerekiyor. Şu an biz buradaki ürünlerimizin hepsi zaten tonaja ve belgeli her ürünün üzerindeki lastiğinden, elektrik tesisatından, güvenlik şartlarına kadar filan, güvenlik şartlarına kadar hepsi üst derece kullanılmış bir ürünlerdir yani. Çiftçimize tek söyleyebileceğim aldıkları ürüne iyice dikkat etmeleri.
Peki, teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, hayırlı fuarlar.
Sağ olun, teşekkür ederim ben de.
Evet değerli dostlar, Köksal firmasından Erdem Köksal Bey'e teşekkür ediyoruz. Romork gerçekten çiftçinin en çok kullandığı el ayağı bir ürün. Romork denilince basit gibi geliyor ama basit değil. Bir burada iyi firmalara dikkat edilmesi lazım. Çünkü bir verilen emek var, verilen bir maliyet var. Çiftçimizin yanılmaması lazım. Düzgün firmaları tercih etmesi lazım. Aktürk Makine sponsorluğundaki yayınlarımıza devam ediyoruz.